Allahdiyen kirazının başkenti Salihli. Can gezikolikler sevgili dostlar, hepinize kucak dolusu selamlar. Ege bölgesinin incisi Bozdağların eteklerinde Gediz Nehri kıyısında yer alan Manisa'nın en büyük ilçelerinden biri olan Salihli, İzmir-Ankara karayolu üzerinde bulunmaktadır. Salihli, İç Anadolu'dan İzmir'e geçerken muhakkak ziyaret edilmesi gereken tabiat harikası şelaleleri, alabildiğince uzanan yeşil alanları, buram buram tarih kokan sokakları, mis gibi odun köftesi, şifa kaynağı sularıyla hem gözünüze hem damağınıza hitap eden bir kentimizdir. Salihli, tarihin birçok dönemine şahitlik etmiş, çınar ve çam ağaçlarıyla bezenmiş, şifa fışkıran toprağı, dünyaca ünlü çekirdeksiz üzümü ve enfes aroması ve kıpkırmızı güzelliği, Allahdiyen kirazı ile sizi karşılayacak olan sıcacık bir kentimizdir. Salihli, tarihin her döneminde göç aldığı için kozmopolitik bir şehirdir. Bu nedenden dolayı içinde sayısız kültürü de barındırmaktadır. Tarihin her sahnesinde Salihli. Şirin Salihli'nin tarihi milattan önce altıncı ve yedinci yüzyılda antik Sardes kentiyle başlamaktadır. Salihli şehrine ait ilk kayıt bin beş yüz on sekiz yılına dayanmaktadır. Kayıtlarda Sard kazasına bağlı Veledi Salih, Salihoğlu köyü olarak anılmaktadır. Salihoğulları köyünün kuruluşunu Salihlu yani Salihler adlı Yörük topluluğu oluşturmaktadır. Salihli yirmi dört Haziran bin dokuz yüz yirmi tarihinde Yunan ordusu tarafından ne hazindir ki işgal edilmiş ve iki yıl işgal altında kalmıştır. İşgal döneminde halk çok zulüm görmüştür. Yunan askerleri tarafından şehir yakılıp yıkıldığı için şehirde neredeyse tarihi yapı kalmamıştır. Salihli beş Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Yüce Allah'ın izniyle Kahraman Mehmetçiğimiz tarafından Yunan zulmünden kurtulmuş ve özgürlüğüne kavuşmuştur. Eğer beş Eylül tarihinde Salihli'ye yolunuz düşerse her yıl büyük bir coşku ile kutlanan Kurtuluş Günü'ne şahit olursunuz. Salihli'nin en büyük şahidi tren istasyonu. Salihli Tren İstasyonu Türkiye'nin ilk demiryollarından olan İzmir Kasaba hattının bir uzantısıdır. Tarih boyunca başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere birçok önemli kişiyi yolculukları sırasında misafir etmiştir. Fransızlar tarafından yapılan ve işletilen istasyon binası Kurtuluş Savaşı süresince korunmaya alınmıştır.
Fakat Yunan askerlerinin beş Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü kenti terk ediş sürecinde istasyon binasının yakılmasına engel olunamamıştır. Salihli istasyon binası bin dokuz yüz yirmi dört yılında aslına uygun olarak onarılmıştır. İstasyondaki ulu çınar ağaçları tarihin sessiz tanıkları olarak günümüze kadar gelmiştir. Eğer bir gün yolunuz düşerse ulu çınar ağaçlarının altındaki çay bahçelerinde bir çay molası vermenizi tavsiye ederim. Zarif bir güzellik Müdüre Hanım Evi. Salihli'nin istasyon bölgesinde bulunan Müdüre Hanım Evi yirminci yüzyıldan günümüze kadar gelen Kurtuluş Savaşı'na ve Salihli tarihinin en önemli olaylarına şahitlik etmiş bir yapıdır. Müdüre Hanım Evi'nin bin dokuz yüz bir yılında inşa edildiği bilinmektedir. Yapı Kurtuluş Savaşı'nda Çerkez Ethem tarafından karargah olarak kullanılmış ve sahibinin İngiliz pasaportuna sahip olması nedeniyle de Yunan işgali sırasında zarar görmemiştir. Müdüre Hanım Evi Salihli Belediyesi tarafından kamulaştırılarak restore edilmiş ve Salihli Evi Müzesi olarak hizmete açılmıştır. Lidyanın başkenti ve Karun'un vatanı Sard. Salihli şehrimizin sekiz kilometre batısında bulunan Kral Yolu'nun başlangıcı Lidya Devleti'nin görkemli başkenti, ilk kez paranın yani sikkenin bulunduğu Sard antik kenti Lidya, Helen, Roma ve Bizans dönemlerinden kalma eserleriyle sizi binlerce yıl öncesine alıp götürecektir. Karun kadar zengin deyiminde adı geçen Karun, Lidya Devleti'nin son kralı olarak Sard antik kentinde yaşamıştır. Artemis Tapınağı, Akropol, Roma Hamamı, Sinagog ve Cimnazyum sizleri Lidya Devleti'nin gizemli yapıları arasında büyülü bir tarih yolculuğuna çıkaracaktır. Antik çağın en önde gelen şehirlerinden olan Sard'da dünyanın en büyüklerinden kabul edilen Artemis Tapınağı'nı mutlaka görmelisiniz. Bintepeler, namı diğer Anadolu piramitleri. Salihli şehrimizin kuzeybatısında bulunan büyüklü küçüklü tepecikler Akhisar Salihli Karayolu'nun her iki tarafından da görülebilmektedir. Bu tepecikler Lidya'nın soylularına ait mezarlardır. Sayıları yüze yakın olan tümülüslerin büyüklüğü mezar sahiplerinin toplumsal saygınlığıyla bağlantılıdır. En büyüklerinin Lidya Kralı Alyattes'e ve Kral Ciges'e ait olduğu tahmin edilmektedir. Bintepeler dünyada bilinen en geniş tümülüs alanıdır.
Yeşil ve şifa bir arada Sard çamur kaplıcaları. Sard çamur kaplıcaları Salihli'ye on bir kilometre uzaklıkta Bozdağ'ın eteklerinde yer alan doğa ile iç içe mis gibi çam kokusu içinde sakin ve huzur dolu, aynı zamanda şifa kaynağı bir doğa harikasıdır. Kaplıca tesisi içerisinde kiralık şifalı su banyolu evler vardır. Ayrıca günübirlik misafirler için de havuzlar bulunmaktadır. Sard çamur kaplıcalarının suyu birçok rahatsızlığın tedavisinde Yüce Allah'ın izniyle şifa olmaktadır. Sard kaplıcaları dünyanın en eski kaplıcalarındandır. Lidya Krallığı'ndan beri işletildiği bilinmekte olup Sard antik kentine yaklaşık beş kilometre mesafedeki bu kaplıca sularını Romalıların pişirilmiş toprak küpler döşeyerek antik kentteki hamamlara götürdükleri ortaya çıkarılmıştır. Şifa, doğa ve huzur hepsi bir arada. Kurşunlu kaplıcaları ve Kurşunlu Şelalesi. Bozdağ'ın eteklerinde Salihli'nin yaklaşık beş kilometre kadar güneybatısında yer alan bu muhteşem alanda şifalı sular, Kurşunlu Vadisi'nde doğa harikası bir şelale ile yanında bakmaya doyamayacağınız muhteşem bir doğa vardır. Kurşunlu kaplıcaları hastalıklarınıza şifa veren termal suyu, kuşların cıvıltıları ve büyülü atmosferiyle doğal bir tedavi merkezidir. Konaklama için müstakil bungalov tarzı evler bulunmaktadır. Ayrıca günübirlik gelenler için şifalı termal yüzme havuzları mevcuttur. Kurşunlu Kaplıcaları mevkisinde büyük ve nezih bir çay bahçesi, restoran, hediyelik eşyalar alabileceğiniz küçük bir çarşı ve piknikçilerin mangal yapabileceği düzenli ve geniş piknik alanları vardır. Doğayla iç içe çam ağaçlarının altında Kurşunlu Çayı'nın yanındaki çay bahçesinde muhakkak bir salep içmelisiniz. Restorasyon çalışmaları ile daha da güzelleşen Kurşunlu Vadisi'ndeki şelaleyi görmeden Salihli'den sakın ayrılmayın. İlk insanlara ait izler, fosil ayak izleri. Salihli Sindel Köyü civarında günümüzden on beş bin yirmi beş bin yıl öncesi yontma taş devrine ait fosil ayak izleri bulunmuştur. Fosil ayak izleri bölgedeki volkan patlaması ile kayaçların sıcak volkan küllerine maruz kalması neticesinde tuğla gibi pişerek kirli, ıslak çamur tabakasında oluşmuş ve binlerce yıldır şekillerini muhafaza etmiştir. Bu tarz fosil ayak izlerinden dünyada Fransa, İtalya ve Macaristan'da olmak üzere üç örnek vardır. Ancak Salihli buluntusunda kadın, erkek, çocuk ve hayvan izlerinin varlığı bu izlerin önemini artırmaktadır.
Adeta bir vaha Demirköprü Barajı. Şehirden ve kalabalıktan uzaklaşıp doğayla iç içe olmak isteyenlerin adresi Demirköprü Barajı'nın Salihli'ye uzaklığı kırk kilometredir. Demirköprü Barajı muhteşem manzara eşliğinde baraj gölü kenarında olta ile balık tutmak ve piknik yapmak için eşsiz bir mekandır. Mis gibi çam kokusu eşliğinde baraj gölünde ruhunuzu dinlendirebilirsiniz. Baraj Gediz Nehri üzerinde sulama, taşkın kontrol ve enerji üretimi amacıyla yapılmıştır. Demirköprü Barajı üzerinde Türkiye'nin sekseninci en büyük hidroelektrik santrali de bulunmaktadır. Tarihin en eski tanıklarından Kız Köprüsü. Demirköprü Barajı'na yaklaşık bir kilometre mesafede bulunan Kız Köprüsü'nün kitabesi olmadığından yapım tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Mimarisine bakılarak Kız Köprüsü'nün bir Osmanlı eseri olduğu düşünülmektedir. Eğer sessiz ve huzurlu bir ortamda tarihi tanıklık etmek isterseniz, tarihin en önemli yollarından Kral Yolu'nun önemli geçiş noktalarından biri Kız Köprüsü sizleri bekliyor. Tam manasıyla muhteşem Salihli Suuçtu Şelalesi. Köprüden sessiz, sakin ve muhteşem manzara içerisinde batıya doğru yaklaşık iki kilometre kadar güzergahı takip ettiğinizde bir doğa harikası Suuçtu Şelalesi'ne ulaşırsınız. Daha bir boğazdan yirmi beş metre aşağıya Adala Kanyonu'na dökülen şelale büyüleyici ve eşsiz bir doğal güzelliktir. Buraya gelirseniz bu bölgedeki alabalık çiftliğine uğrayıp tarif edilemez manzarada alabalık yemenizi tavsiye ederim can gezikolikler. Keşfedilmeye bekleyen cennet Adala, namı diğer Hermos Kanyonu. Adala Hermos Kanyonu Gediz Nehri üzerinde bulunmaktadır. Salihli Demirköprü Barajı civarında yirmi altı bin yıl önce bölgedeki yanardağın patlaması sonucu oluşmuştur. Adala Hermos Kanyonu el değmemiş doğal yapısı ile adeta cennetten bir köşe sunmaktadır. Kanyon Suuçtu Şelalesi'nden başlayıp Adala Köprüsü'ne kadar devam eder. Adala, namı diğer Hermos Kanyonu, doğa yürüyüşü yapmak için kesinlikle muhteşem bir yer. Piknik keyfi burada Adala Mesire Alanı. Salihli uzaklığı yaklaşık yirmi kilometre olan Adala beldesi girişinde belediye tarafından düzenlenen halka açık mesire alanında çay bahçeleri, piknik alanları ve restoranlar yer almaktadır. Köprüden dökülen suların sesiyle huzur dolu saatler geçirmek için Adala Mesire Alanı ideal bir yerdir. Ayrıca Adala beldesinde her yıl Temmuz ayında şeftali şenlikleri düzenlenmekte olup şenlik kapsamında çeşitli etkinlikler, konserler düzenlenmektedir. Salihli'nin enfes damak tatları.
İlk insandan bu yana tarihin her sahnesinde karşımıza çıkan, içerisinde sayısız kültürü barındıran ve Osmanlı Şehzadeler şehri Manisa ve ilçelerinde tadına doyamayacağınız enfes lezzetler karşımıza çıkar. Dolayısıyla kültürel zenginliklerle dolu Manisa ilimizin hemen her ilçesinde apayrı lezzetler, muhteşem tatlarla karşılaşmamız mümkündür. Manisa'nın enfes damak tatlarının etkisi altında kalmış Salihli'de de tadılması gereken ilk lezzet odun köfte. Yalnızca meşe odununda pişen ve kuzu etinden yapılan muhteşem bir tattır. Şekerli tahinli pidesi ve diğer pide çeşitleri de Salihli'de oldukça ün yapmıştır. Özellikle şekerli tahinli pidesini çıtır çıtır yemekten kendinizi alamayacağınız benim en sevdiklerimin arasında ilginç bir tat olarak karşımıza çıkıyor. Tarihi çok eski çağlara dayanan Salihli şehrimizde toprak çömlek içinde pişen kuzu etinden yapılan güvecin kokusu bile bir başka. Bağcılığın ön planda olduğu Salihli'mizin bereketli topraklarında yetişen yapraklarla yapılan zeytinyağlı sarması destansı bir lezzete sahiptir. Ayrıca Manisa ve bölgesinde olduğu gibi Salihli şehrimizde de zeytinyağlı yemekler meşhurdur. Özellikle enginar dolmasını tatmadan geçmeyin derim. Ya tabii ki Allahdiyen kirazı Salihli ilçemizin Allahdiyen semtinde bolca bulunan kiraz bahçelerinde yetiştirilmektedir. Hem cinslerine göre daha geç çiçeklenen ve olgunlaşan Salihli'nin meşhur kirazı Allah diyenin sapı daha uzun ve incedir. Anadolu'da yetişen birçok tür Napolyon kirazından daha büyük olan Allahdiyen kirazının önemli bir kısmı yurt dışına ihraç edilmektedir. Bu muhteşem güzelliğin tadına ana vatanında Salihli'de bakmayı sakın unutmayın. Salihli şehrimize ulaşım. Güzel ve kadim şehir Salihli, bağlı olduğu Manisa il merkezine Saruhanlı Manisa yolu üzerinden seksen beş kilometre ile ortalama bir saat yirmi dakika, Başkent Ankara'ya D üç yüz ve E doksan altı karayolu ve Dumlupınar Bulvarı D iki yüz üzerinden dört yüz doksan beş kilometre ile ortalama beş saat kırk beş dakika, İstanbul'a O beş üzerinden dört yüz elli kilometre ile ortalama beş saat, İzmir'e ise D üç yüz E doksan altı ve O beş sekiz yüz seksen bir üzerinden yüz kilometre ile ortalama bir buçuk saatlik uzaklıkta yer almaktadır. Salihli'ye en yakın havaalanı İzmir Adnan Menderes Havalimanı olup mesafe yüz yirmi kilometre ile ortalama bir buçuk saatlik seyahat süresinde yer almaktadır. Salihli ilçemizde tren garı ve tren seferleri de bulunmaktadır.
Ege'nin parlayan yıldızı Salihli'ye yelken açın. Yeşilin farklı tonlarını bir arada bulabileceğiniz, sizleri ruhen ve bedenen rahatlatan doğası ve termal suları ile hastalıklarınıza Yüce Allah'ın izniyle şifa olacak, her köşesinden tarih fışkıran sokaklarıyla tarihin derinliklerine götürecek, enfes tatlarla lezzeti doruklarda yaşatacak bir gezi planı yapmak isterseniz rotanız belli demektir Salihli. Öyleyse Ege'nin parlayan yıldızı Salihli'ye yelken açın, sağlıcakla, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın, hoşça kalın.